Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda yeni gelecek olan premium sandık hakkında konuşacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir dört beş gündür video atamıyorum çünkü telefonumda ve bilgisayarımda biraz sıkıntı yaşadım arkadaşlar ve bir de bilgisayarı biraz güçlendirdim, böyle ekran kart ve RAM falan sistem olarak güçlendirdim. Artık canlı yayınlara bile başlayacağız inşallah yakın bir zamanda. Arkadaşlar lütfen bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek ve yorumlar kısmında güzel bir yorum yapıştırarak ve kanala da abone olarak bize büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu arada yedi gün sonra açıklayacağım diye yedi tane Royal Pass çekilişimiz vardı. Onu daha açıklayamadım arkadaşlar çünkü söylediğim gibi sıkıntılarım vardı. Ve bir de sizlere video atmak istedim ve bu videoyu yapmak istedim. Çünkü biraz yapımı kolay bu videonun. Bu videoyu bir e, Mat Tamisha öyle bir India kanalından aldım arkadaşlar. Türkçe olarak sunmak istedim ben de. Çünkü çoğu YouTuber çekmemiş daha. Söylediğim gibi like falan atarak bize destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda çekilişin açıklaması da YouTube kanalımızda olacaktır arkadaşlar. Ve bir de her videodan her videodan haberdar olmak için bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz geçelim. Bu premium sandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane şeyler var burada. Efsane ya. Ben şuradan sesi kısmak istiyorum. Tamam. Videoyu biraz yükselteyim. Ben bu giysiyi çok sevmedim ya. Baksanıza kafasındaki güzelmiş ama bence. Kafa güzel. Oyun sadece böyle parayla alakalı bir şeyler olmaya başladı ya. Keşke şu premium sandıkta yükseltilebilir silah gelseydi de biz de, biz de bir açsaydık. Bu böyle arkadaşlar. İkinci giysisi daha güzel bence. Oy. Olmadı ya, bu oynarken falan bize sorun çıkartabiliyor. Çünkü böyle gizlenmemiz çok zor olacak bu giysilerle falan. Ama insanlar seviyor galiba, böyle giysileri falan getiriyorlar. Ama biraz böyle çocuksu bir şekil yani. Sonraki giysilerimize geçerse hızlı bir şekilde. M dört'ün e, yeni deseni varmış arkadaşlar. Böyle kılıçlı falan. Ama şu anda gözükmüyor. Ama şeyde gözükmüş gördüğünüz gibi. Çanta bayağı güzel. Oy, bu arada şey de varmış. Böyle motor varmış. Efsane motor.
Güzelmiş deseni bu arada. Böyle bomba deseni varmış arkadaşlar. Sonra ne var? Böyle giysi varmış. Bu giysi giyilir ya bence. He, bu bir de telefonlarda şey varmış, telefonun şeyi. Güzelmiş. Ha, bu giyilmez bence. Gözlüğü de falan da var. Efsane. Sonra neler varmış? Paraşüt varmış arkadaşlar ama deseni gözükmüyor ama şu, e, sağda falan görebilirsiniz. Bomba deseni varmış yine. Aşağıdakiler çöp arkadaşlar. Buradan geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Ha, on sekizinci Royal Pass'ımızda arkadaşlar sandık kısmında Royal Pass'ınızın puanıyla böyle sandıklardan on ikinci sezonun giysileri falan çıkıyormuş arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bence. Çünkü ben de açacağım onu. Çoğu zaman açıyorum da. Güzelmiş. Güzel ya, on birinci sezon da varmış. Güzel güzel. Daha sonra neler varmış? Aşağıdakiler çöp arkadaşlar. Ha, söylediğim gibi bu şey demiştim ya, on ikinci sezonun bu da yüz seviye kıyafeti galiba. Bir de arabası var. Araba deseni efsane bir şekilde. Güzel bir bence araba deseni de. Geçelim arkadaşlar, sizlere de çok bekletmek istemiyorum. Bu desen de güzelmiş de keşke yükseltilebilir olsaydı, işe yarardı bence. Güzel. Güzel, bu da güzel. Bunu pek beğenmedim. dokuzuncu sezonun giysisi varmış. Oy, Assassin giysisi galiba, buna oyunu da vardı. Tamam. Efsane olan şey arkadaşlar M yirmi dördün yükseltilebilir e, sandığı gelecek arkadaşlar. Lucky sandıkta gelecekmiş. O nasıl sandık bilemiyorum. Klasik sandıktır belki de. Bence klasik değil de normal sandıklardan birisine gelecek. Hangisi olacağı belli değil. O bu giysi yok ya, böyle parıl parıl giysiler getir getiriyorlar da pek işe yaramıyor bence bunlar. M yirmi dört bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bunu pek beğenmedim çünkü Sanhok oynamıyorum ben. Bu Sanhok da galiba. Çanta iyi değil arkadaşlar. on ikinci sezonun çantasıymış.
Geçelim. Tava güzelmiş. Böyle kızlara yakışır. Ha bir de arkadaşlar on iki, e, M yirmi dördün yükseltilebilir M yirmi dördün seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. beş seviyesi varmış toplamda. Birincisi böyleymiş. Normal bir şekil. Değişsin bakalım. İkinci seviyeyi göster bize kanka. Abi geç artık ya. Bu ölüm şeyiymiş arkadaşlar. Vurduğu anda ölüm mesaj değil de efektiymiş, ölüm efekti. Bu da yükseltilebilir şeyi. Güzelmiş baya. Normal. Ama sarısı daha güzeldi ya. Kar doksan sekiz gibi bir şey getirseydi baya güzel olurdu bence. Ölüm mesajını gösterecek şimdi de. Göster kanka. Ha, no, çok basit bir şeymiş ya. Basit basit, çok basit. Sonrasını görelim. Pek fark yok ha. Aynen. Biraz fark varmış ya arkadaşlar. Pek beğenmedim de yükseltilebilir M yirmi dördü. Keşke böyle Kar doksan sekizin en son raki gelmiş olan böyle yani altın rengindeki güzeldi ya. Bu pek iyi değil galiba. Önceki M yirmi dört yükseltilebilir gelmişti ya, o çok güzeldi böyle sarı sarı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız varsa kendi fikirlerini yorumlar kısmında belirtmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum bu sandıklarla ilgili. Gördüğünüz gibi artık P U B G Mobile yeni kıyafetler değil de önceki on ikinci sezon on üç onları getirmeye başladı. Çünkü, e, alamayanlar için böyle alsınlar gibisinden bir şeyler yapıyor galiba. Bu Nisan ayında şey gelecekmiş, maskara yeniden gelecekmiş arkadaşlar. Ben de onu bekliyorum. İnşallah ben de maskara falan çıkartırım. İnşallah böyle sandıklar falan biriktirmişsiniz siz de. İnşallah böyle M yirmi dört falan yükseltebilir silahları çıkar inşallah. Siz de biriktirmeye devam edin arkadaşlar. Yakın zamanda premium sandıklar gelmeye devam edecekler arkadaşlar. Söylediğim gibi bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bu videoyu beğenerek bize büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi kendinize iyi bakın.